İşte bu mezkur hakikat içindir ki, şu yukarıda bahsedilen, zikredilen hakikat içindir ki, bu zamanda, bu cümleye lütfen dikkat edin, hususan 40-50 sene sonra 1951, 91 ve 2001'e tekabül ediyor. 40-50 sene sonra seyyiye fenalık işleyenin üstünde kalmaz. Belki milyonlar nüfusu İslamiye'nin hukuklarına tecavüz olur. 40-50 sene sonra çok misaller görülecek. Ne demek? Siz 91'e ve 2001'e ciddi manada dikkat edin. Özellikle tarih veriyor 40-50 sene sonra. O zamanda yapılacak bazı hatalar bütün Müslümanlığı ilgilendirecek. Onlardan dolayı bütün Müslümanlar mesul olacak. Bir Müslüman gördüler mi o hadiselerden sonra, 2001 hadisesinden sonra Müslüman teröristtir demeye başladılar. İslami terör denilen 1400 senedir hiçbir kimsenin söyleyemediği böyle bir zalimane ifadeyi ondan sonra ortaya çıkarma başladılar. İslami terör.